Bismillahirrahmanirrahim. 13. işaret 3 noktadır. Birinci nokta. Şeytanın en büyük bir desisesi hakaki imaniyenin azameti cihetinde dar kalpli ve kısa akıllı ve kasır fikirli insanları aldatır, der ki, bir tek zat umum zerrat ve seyyarat ve nücumu ve sair mevcudatı bütün ahvaliyle tedbir rububiyetinde çeviriyor, idare ediyor deniliyor. Böyle hadsiz, acip büyük bir meseleye nasıl inanılabilir? Nasıl kalbe yerleşir? Nasıl fikir kabul edebilir der. Acz-i insani noktasında bir hissi inkari uyandırıyor. Şeytanın en büyük bir desisi neymiş? İmani hakikatlerin o azameti cihetinde dar kalpli, kalbi darlaşmış olanlar ve aklı kısa olanlar ve fikri kısa olanlar, az olanlar, zayıf olanlar ne yapıyormuş? Aldatıyormuş. Diyormuş ki bir tek zat bütün zerreleri, bütün gezegenleri, bütün yıldızları, bütün vücudu olan bütün varlıkları, bütün halleriyle nasıl o rububiyetindeki o tedbirle bir şekilde çeviriyor, nasıl idare ediyor diye böyle ne yapıyormuş? Bu meseleye karşı insanın kafasında bir inkari his uyandırıyormuş. Yani bir nevi insan gibi düşündürüyor Cenab-ı Hakk'ı ve bu soruyu sorduruyor. El cevap, şeytanın bu desisesini susturan sır Allahu Ekber'dir. Ve cevabı hakikisi de Allahu Ekber'dir. Evet, Allahu Ekber'in ziyade, kesretle şiari İslamiyye'de tekrarı bu desiseyi mahvetmek içindir. Çünkü insanın aciz kuvveti ve zayıf kudreti ve dar fikri böyle hadsiz büyük hakikatları Allahu Ekber nuruyla görüp tasdik ediyor ve Allahu Ekber kuvvetiyle o hakikatları taşıyor ve Allahu Ekber dairesinde yerleştiriyor ve vesveseye düşen kalbine diyor ki bu kainatın gayet muntazamca tedbir ve tedbiri bil müşahede görünüyor. Bakın ortada. Ne diyor? Yukarıda niye bunu dedi? Şeytanın bu desesini susturan sır Allahu Ekber, Allahu Ekber'dir. Niye? Bir yerde ne diyor mesela? İdrak-ı meali bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazi bu kadar sikleti çekmez diyor. Akıl bir anda birçok şeyi yani düşünebilecek bir yapıda değil yani. Bunu ihata edebilecek yapıda değil. Fakat ortada gördüğümüz bu muazzam düzen, bu intizam ne var? Zaten gözüken bir şey var. Şimdi bu gözüken şeyde ne var? İki tane yol var bununla alakalı. Birinci yol ne? Mümkündür. Fakat gayet azimdir ve harikadır. Zaten böyle harika bir eser bir harika sanat ile çok acip bir yol ile olur. O yol ise mevcudat belki zerrat adedince vücudunun şahitleri bulunan bir Zat-ı Ehad-ı Samed'in rububiyetine ve irade ve kudretiyle olmasıdır. Değil mi?
Bu kainatın gayet muntazamca tedbiri ve tedbiri bir müşahede görünüyor dedik, ikiyi açtı. Bir tanesi evet mümkündür fakat gayet azimdir ve harikadır. Zaten böyle harika bir eser bir harika sanat ile çok acip bir yol ile olur. O yol ise mevcudat, belki zerrat adedince vücudunun şahitleri bulunan bir Zat-ı Ehad-ı Samed'in rububiyetiyle ve irade ve kudretiyle olmasıdır. İkinci yol, hiçbir ciheti imkanı olmayan ve imtina derecesinde müşkilatlı ve hiçbir cihette makul olmayan şirk ve küfür yoludur. Çünkü 20. mektup ve 22. söz gibi çok risalelerde kat'i beyan ispat ettiğimiz üzere o vakit kainatın her bir mevcudunda ve hatta her bir zerresinde bir uluhiyeti mutlaka ve bir ilmi muhit ve hadsiz bir kudret bulunmak lazım geliyor. Ta ki mevcudatta bir müşahede görünen nihayet derecede nizam ve intizam ve gayet hassas mizan ve imtiyaz ile mükemmel ve müzeyyen olan nukuşu sanatı vücut bulabilsin. Elhasıl, eğer tam layık ve tam yerinde olan azametli ve kibriyalı rububiyet olmazsa o vakit her cihetçe gayrimakul ve mümteni bir yol takip etmek lazım gelecek. Layık ve lazım olan azametten kaçmakla muhal ve imtinaa girmeyi şeytan dahi teklif edemez. Ya bütün bu mevcudatta olan bu harika düzenin, terbiye edilmenin, döndürmenin, bir şekilde bu sistemi sürdürmenin tabiri caizse ya bir tek Allah'a verilecek, ilim, irade ve kudretine istinad ettirilecek yahut da her bir zerrenin kendi kendine bunu yapabilmeleri gibi mantıktan uzak yani bir kabule gidecek. Bir ilahı kaybetmeyen, kabul etmeyen binler ilahı, yüz binler, zerreler kadar ilahı kabul etmek zorunda kalacak. Şimdi bakıldığı takdirde nedir? Acz-i insani noktasında idrak edilemeyen bir mevzu olmakla beraber gözümüzün önünde bu mükemmel sistem, mükemmel düzene bakıldığı halde iki seçenek var zaten. Ya bunu evet Cenab-ı Hak yapıyor veyahut da sebepler yapıyor vesaire vesaire. 13. lemada özür dilerim, bu şeyde Tabiat Risalesi'nde yine 4 tane yol bahsediliyordu. Bu mevcudatla alakalı, işte bir ilahın olup olmamasıyla alakalı olabilme 4 tane ihtimalden bahsediyordu. Oraya da bu konuyla ilgili müracaat edilebilir yani. Evet, ne diyor? Tekrar şuraya okuyayım. Elhasıl eğer tam layık ve tam yerinde olan azametli ve kibriyalı rububiyet olmazsa o vakit her cihette gayrimakul ve mümteni bir yol takip etmek lazım gelecek. Layık ve lazım olan azametten kaçmakla muhal ve imtinaa girmeyi şeytan dahi teklif edemez. İkinci nokta, şeytanın mühim bir desisesi insana kusurunu itiraf ettirmemektir. Ta ki istiğfar ve istiaze yolunu kapatsın.
Burası acayip harika bir yer. Şeytan ne yapıyormuş? En mühim bir desisesi insana kusurunu itiraf ettirmemektir. Yani insanın göz göre göre mesela bazı çocuklar bir yaramazlık yapar, göz önündedir. Çocuğa niye bunu yaptın dersin, ben yapmadım der otomatikman. Büyükte de aynı şey geçerlidir. Bazı insanlar ne yapar? Kim yaptı? Ben mi yaptım? Ben yapmadım ki. Bakın göz önünde olsa bile. Bu da nedir biliyor musunuz? Bu da bir damardır. İnsanın o kusuru kabul etmemesi, kendini böyle hemen savunması da bir neymiş? Damarmış. Şeytan yine bu damarı tahrik ederek ne yapıyor? İnsana kusurunu itiraf ettirmiyor. Ta ki istiğfar ve istiaze yolu kapansın. Ta ki Cenab-ı Hakk'ın onun affediciliğine ve şeytandan da Allah'a sığınma noktasındaki yolu ne yapsın? Kapatsın. Çünkü neden? Bir kusur var ortada. Arkadan şeytan insanı körüklüyor, pohpohluyor, böyle yap, şöyle yap. İnsanda da fena madenleri tahrik noktasında insan eğer o kendini kontrol edebilme noktasındaki iradesine, vicdanına mesela özellikle vicdanına yatırım yapmadıysa, insaniyet midesini doyurmadıysa, aklını doğru fikirlerle doyurmadıysa ne yapacak? Bu şeytanın teklifleri insana gayet cazip gelecek. Ve bunu yaptıktan sonra da ne var da ne olacak da yani niye yapmayayım veya işte ben yapmadım falan gibisine ne yapacak? Kusurlu olan hallerini bile itiraf ettirttirmeyecek. Ta ki niçin böyle yapıyor? İnsan hatadan hali olmaz, kusurdan hali olmaz. Kusur ve hata neticesinde affedilme isteğini, istiğfar etme noktasını ne yapacak? Cenab-ı Hakk'a yönlendirerek bu işi sevaba çevirecek. Şeytanın ne yapması lazım? Onun bu tövbe yollarını, bu sildirme yollarını tabiri caizse bir şekilde kapatması lazım ki adamın emeği boşa gitmesin. Ta ki istiğfar ve istiaze yolunu kapasın. Hem nefsi insaniyenin enaniyetini tahrik edip ta ki nefis kendini avukat gibi müdafaa etsin. Adeta taksirattan takdis etsin. Adeta böyle kutsi bir şeymiş gibi nefis ne yapsın? Kendini kusurlardan takdis ediyor. Bir adeta kutsiyet veriyor. Evet, şeytanı dinleyen bir nefis kusurunu görmek istemez. Görse de yüz tevil ile tevil ettirir. Ve ma aynur rıda an kulli aynin keliletin. Sırrıyla. Evet, kabullenilen ve rıza gözüyle bakan hiçbir kusur göremez. Nefsine rızayı nazar ile baktığı için ayıbını görmez. Peki buradaki problem de neymiş? Nefsine rıza nazarıyla bakıyor. Ben mi yaptım, yapabilirim. Halbuki bakın burada da karşımıza ne çıkıyor? Nefse ben demek çıkıyor. Ben yaptım oldu. Ben istedim oldu. Hayır, isteyen nefsindir. Hayır, isteyen şeytandır. Değil mi?
Ne var? Benim nefsim, benim ruhum ve ben dediğimiz insan kendini neye ayıracak? En az üçe ayırması lazım. Nefsin istekleri var, ruhun istekleri var, beklentileri var. Hatta açabiliriz. Kalbin senden, vicdanın senden istedikleri var, beklentileri var. İradenin var, zihnin var, latife-i Rabbaniye'nin var. Değil mi? Hissin var mesela. Birçok beklentiler var. Kendimizi bunlardan sıyırdığımız ölçüde bunlara karşı adaletli olabilir. Bunlarla alakalı yapmamız gereken vazifeleri de daha iyi ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Evet, ne olurmuş? Nefsine rıza, nazarı rıza ile baktığı için ayıbını görmez. Ayıbını görmediği için itiraf etmez, istiğfar etmez, istiaze etmez. Bakın, nefsin ayıbını görmemek ne oluyor? Ayıbını görmeyen nefis de itiraf olmuyor. İtiraf olmayında da tövbe istiğfar olmuyor işte. İstiğfar ettikten sonra da bir dahakilere karşı Cenab-ı Hakk'a sığınma meselesi olur ki istiaze de ne yapıyordu bizim? Şeytandan Allah'a sığınmamız noktasında Allahu Teala'nın bize söylediği mevzuydu zaten. Değil mi? Ne yapıyormuş böyle yapmakla? Şeytana maskara olur. Demek ki bir insan yaptığı kusuru savuna savuna söylüyorsa, bir şekilde avukat gibi nefsini ne yapıyorsa, savunuyorsa bu noktada demek ki şeytan ona ne nazarıyla bakıyor? Maskara nazarıyla bakıyor. Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi bir peygamberi alişan ve ma uberri'un nefsi innen nefse le emmâratun bis-sû'i illa ma rahime rabbi dediği halde nasıl nefse itimat edilebilir? Ne demiş Yunus Aleyhisselam? Yusuf Aleyhisselam, ben nefsimi temize çıkarmam çünkü nefis daima kötülüğe sevk eder. Ancak Rabbim merhamet ederse o başka. Dediği halde nasıl nefse itimat edilebilir? Değil mi? Yusuf Aleyhisselam'dan daha mı kalitelisin tabiri caizse diyeceğiz nefse yani. Bak, benim örnek olan, bana örnek olan bir peygamber bu vaziyetinde bile böyle söylüyorsa benim bundan 1000 defa en az daha fazla bunu söylemem lazım. Nefsini ittiham eden kusurunu görür. Evet, şimdi yine bir silsile geliyor. Nefsini ittiham eden kusurunu görür. Kusurunu gören ne yapar? Kusurunu itiraf eden istiğfar eder. İstiğfar eden istiaze eder. İstiaze eden şeytanın şerrinden kurtulur. Şeytanın şerrinden kurtulmanın demek ki basamakları neymiş? 1. Nefsini ittiham etme. 2. Nefsini ittiham ettikten sonra kusurunu görme. Kusurunu gördükten sonra itiraf etme. İtiraf ettikten sonra istiğfar etme. İstiğfar ettikten sonra istiaze etme. Ondan sonra da en sonunda da istiaze ettiğimiz zaman da şeytanın şerrinden kurtuluyoruz. Kusurunu görmemek o kusurdan daha büyük bir kusurdur ve kusurunu itiraf etmemek büyük bir noksanlıktır. Başka bir yerde de ne diyor? Kusur kusur bilinse kusurluktan çıkar. Evet. Ve o kusurunu görse o kusur kusurluktan çıkar. İtiraf etse affa müstahak olur.
Üçüncü nokta, insanın hayat içtimaiyesini ifsad eden, fesad eden bir desise-i şeytaniye. Tekrar alalım. İnsanın hayat içtimaiyesini ifsad eden, fesad eden, bozan bir desise-i şeytaniye şudur ki, bir müminin bir tek seyyiyesiyle bütün hasenatını örter. Bir müminin bir tane seyyiyesiyle, bir yanlış hareketiyle bütün hasenatını, bütün güzel yaptıkları şeyleri örter. Şeytanın bu desisesini dinleyen insafsızlar mümine adavet ederler. Demek ki mümine olan adavetin temelinde yatan şey neymiş? Şeytanın şu desisesiymiş ki bir tek kusurunu, bir tek yanlışını insanın göze alıp o diğer bütün hasenatlarını örtmesi. Şeytanın bu desisesini dinleyen insafsızlar mümine adavet ederler. Halbuki Cenab-ı Hak haşirde adaleti mutlaka ile mizan-ı ekberinde amali mükellefini tarttığı zaman hasenatı seyyiata galibiyeti, mağlubiyeti noktasında hükmeyler. Evet, Cenab-ı Hak haşirde mutlak adaletiyle ne yapıyor? Mizan-ı ekberinde amal mükellefinin, o mükellef olan kişinin amellerini tarttığı zaman ne yapıyor? Hasenatı ve seyyiatını tartıyor, ölçüyor. Hangisi galip geldiyse ne oluyor? Ona göre hükmediyor. Ya cennetlik veya cehennemlik, değil mi? Hem seyyiatın esbabı çok ve vücutları kolay olduğundan bazen bir tek hasene ile çok seyyiatını örter. Evet, Cenab-ı Hak ne yapıyordu? Haseneye en az 1'e 10 veriyordu. Bazen 1'e 100, bazen 1'e 1000, değil mi? Mübarek aylarda, ondan sonra mübarek gecelerde Cenab-ı Hak ikramlarını bu şekilde ne yapıyor? Kat kat arttırıyor. Hem seyyiatın esbabı çok ve vücutları kolay olduğundan bazen bir tek haseneyle çok seyyiat örter. Demek bu dünyada o adaleti ilahiye noktasında muamele gerektir. Eğer bir adamın iyilikleri fenalıklarına kemmiyeten veya keyfiyeten ziyade gelse o adam muhabbete ve hürmete müstahaktır. Evet, bir adamın iyilikleri fenalıklarına kemmiyeten veya keyfiyeten, ya iyilik yapma sayısı çok fazladır veya yaptığı iyilik, güzellik o kadar kalitelidir ki birçok seyyiatını örtecek düzeydedir. Onlara daha ağır basar. Belki kıymetler bir tek hasene ile çok seyyiatına nazarı af ile bakmak lazımdır. Halbuki insan fıtratındaki zulüm damarıyla, şeytanın telkiniyle bir zatın 100 hasenatını bir tek seyyiye yüzünden unutur, mümin kardeşine adavet eder, günahlara girer. Nasıl? Bir sinek kanadı göz önüne bırakılsa bir dağı setreder, göstermez. Bir tane sineğin kanadı gözünün üstüne bıraktığın zaman insan bir dağı örter, görmez insan. Öyle de insan garaz damarıyla sinek kanadı kadar bir seyyiye ile dağ gibi hasenatı örter, unutur. Mümin kardeşine adavet eder. İnsanların hayat içtimaiyesinde bir fesat aleti olur.
Şeytanın bu desisesine benzer diğer bir desise ile insanın selameti fikrini ifsad ediyor. Hakaik-i imaniyeye karşı sıhhat-ı muhakemeyi bozuyor ve istikameti fikriyi ihlal ediyor. Şöyle ki, bir hakikat-ı imaniyeye dair yüzer delail-i ispatiyenin hükmünü nefyine delalet eden bir emare ile kırmak ister. Evet, bunu insan gözünün önüne getirdiği bir sinek kanadı nasıl dağı örtüyorsa, iman hakikatları noktasında yüzer ispat delillerinin hükmünde olan bir mevzuya karşı bunu nefyetmek için, bunu olumsuzlama, yok saymak için ne yapar? Bir emare ile, bir küçük işaret ile ne yapıyormuş? O sabit olan delilleri bir şekilde kırmak istiyormuş. Halbuki kaide-i mukarreredendir ki bir ispat edici çok nefyedicilere tercih ediyor. Bir tane ispat eden çok yok sayan insanlara ne yapıyormuş? Daha üstün geliyormuş. Bir davaya müsbit bir şahidin hükmü 100 nafilere racih olur. Bir tane şahit, evet ben şahidim böyle böyle oldu dese, diğerleri ben görmedim görmedim dese 100 kişi ona ne yapıyor? Racih oluyor. Ona daha üstün geliyor. Bu hakikate bu temsil ile bak. Şöyle ki bir saray yüzer kapalı kapıları var. Bir tek kapı açılmasıyla o saraya girilebilir. Öteki kapılar da açılır. Bir saray düşünüyoruz. Bir sürü kapı, 100 tane kapısı var. Yüzer diyor. Hadi 500 tane kapısı olsun. Bu 500 tane kapının 499'u kapalı, bir kapısı açık. Değil mi? Bu bir kapıdan girse insan öteki kapıları da içeriden ne yapabilir? Açabilir. Eğer bütün kapılar açık olsa, bir iki tanesi kapansa o saraya girilmeyeceği söylenemez. Değil mi? İki tane kapı kapalı sarayın, fakat diğer yüzlerce kapısı açık. Şimdi bu saraya girilmez denilebilir mi? Hayır, denilmez. İşte hakaik-i imaniye o saraydır. İman hakikatları o saraydır. Her bir delil bir anahtardır. İspat ediyor, o kapıyı açıyor. Bir tek kapının kapalı kalmasıyla o hakaiki imaniyeden vazgeçilmez ve inkar edilemez. Şeytan ise bazı esbaba binaen ya gaflet veya cehalet vasıtasıyla kapalı kalmış olan bir kapıyı gösterir, ispat edici bütün delilleri nazardan iskat ediyor. İşte bu saraya girilmez, belki saray değildir, içinde bir şey yoktur der, kandırır. İşte ey şeytanın desiselerine çok müptela olan biçare insan, hayat-ı diniye, hayat-ı şahsiye ve hayat-ı içtimaiyenin selametini dilersen ve sıhhat-ı fikir ve istikameti nazar ve selameti kalp istersen, muhkemat-ı Kur'aniyenin mizanlarıyla ve sünnet-i seniyenin terazileriyle amal ve hatıratını tart.
Ve Kur'an'ı ve sünnet seniyeyi daima rehber yap ve Eûzu billahi mineşşeytanirracim'de Cenab-ı Hakk'a ilticada bulun. Evet, bakın demek ki insan ne yaparsa muhkemat Kur'an'ı, Kur'an'ın ahkamlarıyla, sünnet seniyenin terazileriyle amellerini ve hatıralarını tartmazsa, ne yapmazsa, Kur'an'ı ve sünneti kendine daima rehber yapmazsa, vehimden, vesveseden, evhamdan, dalalete girmekten bir şekilde ne yapamayacak? Kurtulamayacak değil mi? Şimdi bakın bu 13 tane şimdiye kadar inşallah ayrı ayrı okuduğumuz yerde de ne var? Şeytanın desiselerini öğrenmek var. Bize nasıl yaklaşıyor bunları görmek var. Ve onun kullandığı silahları öğrenmek var. Mümin ne yapar? Düşmanının silahına göre silahlandırır noktasında bizim de bunları öğrenmemiz, tam tersinde ona karşı hangi silahlarımızın olduğunu, neyi kullanmamız gerektiğini bir şekilde ne yapmamız gerekiyor? Anlamamız gerekiyor. Cenab-ı Hak inşallah bunları anlayanlardan nasip eylesin. İşte bu 13 işaret 13 anahtardır. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın en ahirki suresi ve Eûzü billahi mineşşeytanirracim'in mufassalı ve madeni olan Estaizu billahi mineşşeytanirracim. Kul e'ûzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Suretinin hısn-ı hasini ve kal'a-i metininin kapısını o 13 anahtarla aç, gir, selameti bul. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve kul rabbi e'udhu bike min hemezati şeyatin ve e'udhu bike rabben yahdurun. Lillahi Teala'l Fatiha.